Bazen dokümanlarınızda veya raporlarınızdaki cümlelerin arasında veya paragraflarda veya kelimelerde ekstra boşluklar olabiliyor yanlış kopyalama işlemleri sonrasında. Bu sorunu halletmek için kolay bir yöntem var. Bunu kopyaladıktan sonra şöyle bir web sitesi var. Google'dan Remove Extra White Space Tool yazarak girebilirsiniz. Sitenin linkini de paylaşacağım. Buraya cümlemi yapıştırıyorum, arasında boşluk olan. Bu aradaki fazla boşlukları, tab'le yapılan veya birkaç defa basılan boşlukları tek bir boşlukla değiştirmek için Replace White Space'a basıyorum ve düzgün hali karşıma geliyor. Bunu alıp dokümanıma bu şekilde kopyalayabiliyorum. Aradaki boşlukları tamamen kaldırmak istiyorsanız yine buraya yapıştırıyorum ve üstteki seçeneği seçiyorum ve boşlukları tamamen kaldırmış oluyor. Bu her durumda işinize yaramaz ama ikinci seçenek her zaman işinize yarayacaktır. Dinlediğiniz için teşekkürler.